Ormanda doksan dokuz gece hayatta kalma oyununda kültistlerin kalesini efsanevi gelişmiş bir kaleye dönüştürdüm ve içerisinde toplamda doksan dokuz gece boyunca hayatta kalmaya çalıştım. Videoyu beğenirseniz like atmayı, abone olmayı ve hype atmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdi videoya geçelim. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, fragmandan da gördüğünüz gibi buradaki tarikatçı kalesinde toplamda doksan dokuz gece boyunca hem hayatta kalmaya çalışacağız hem de burasını bir base haline geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle içeriden de bir size bir tur atlayalım, bir gösterelim. Şöyle belki bilmeyenleriniz vardır. Gerçi bu oyunu oynayıp da bunu bilmeyen sanmıyorum olacağını. Biz daha son tarafı yapmadık. Buradakiler hala bizi bekliyor arkadaşlar. Daha buradaki ödülü almadık. Onu da video esnasında sizle birlikte alalım dedik. Evet, hemen şimdi başlıyoruz. İko'cum, artık buradan çıkmamız yasak olduğu için hocam ben diyorum ki kapıyı kapatalım mı yoksa komple burasını mı kapatsam, yolu mu kapatsam? Bence buradaki hem yolu kapatalım hem de kapıyı da kapatalım. Yani şöyle hocam, buraya hiçbir şekilde girilmeyeceğini artık net bir şekilde gösterebilmek adına şöyle bir kapatma yapalım burası. Burası böyle kalsın. Onları en son oradan alırız zaten, sıkıntımız yok. Şimdi arkadaşlar çok fazla eşyamız var. Burada gördüğünüz gibi bir sürü bir sürü eşyamız var. Yuko, ben direkt yukarıdakilere girişiyorum abi. Hemen bunları başlatıyorum. Hocam bunları direkt yok etmem lazım. Akşam olduğu zaman çünkü buraya arkadaşlar geyik gelebiliyor. Öyle bir sıkıntı var. Ve videoda like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videoya hemen şöyle başlamadan önce bir like istemeyi unutmuş olabiliriz. Size like atarsanız çok sevinirim. Bilginiz olsun. Like atar ellerinizde dert görmesin inşallah diyelim. Ee, bu arada arkadaşlar bir de bir şey daha var. Bugün de İko'nun doğum günü. İko'nun doğum günü içinde bayağı fazla yorum atmışsınız. Bugün de İko size bir doğum günü olarak bir sürpriz yapabilir tabii ki de. İnşallah nasip kısmet diyelim bakalım. İko'nun e, keyfine göre arkadaşlar durumlar gerçekleşecek. Şimdi tenceremi buraya koymak istiyorum abi. Burada yemeklerimi burada yaparım. Ve hemen e, şurada bir tane ağaç gibi bir şey var ya abi. Saksılara bence en alt kata koyalım. Yani yeme ama çok uzun uzatma mı olur? Çok uzatma olur. Şuraya koyalım direkt abi çiftlik arsalarını. Hepsini buraya koyalım. Buraya koyalım, tamamdır. Şimdi raf planlarıyla hocam, raf planlarıyla raflarımızı da şöyle duvarın olduğu kısımlar abi güzel güzel biçimde yerleştirelim. Buralarda yemeklerimizi falan filan koyarız İko. Bilgin olsun. Buraya da birazcık raf koyalım. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Buraya iki katlı raf yapalım arkadaşlar. Daha şık durur, durur böyle. Hemen İko git tabi elmas sandığını, samuray sandığı orada açmaya çalışıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu adam böyle bir insan. Bu adam böyle bir insan arkadaşlar. Hemen oradan ödül almaya çalışıyor. Kardeşim bir dakika ya, bir dur ya. Bir doğum gününde hemen de ne, ne, şey, <laughs> ne şey yapıyorsun? Şimdi burada doksan dokuz gece daha öncesinde kalmıştık İko. Bunu sen de hatırlıyorsundur. Takipçilerimiz de hatırlıyordur. doksan dokuz gece. Oo işte bu. doksan dokuz gece kaldık fakat bu sefer bir base yapacağız arkadaşlar. Bakalım bu base'i nasıl yapacağız hep birlikte göreceğiz. Şimdi çıkmamızın yasak olduğu bir durum olduğu için aslında bizim mantıklı şekilde bütün işler yerleşmemiz gerekiyor. İko da buraya bayağı şöyle arkadaşlar bunlardan atmış. Birazcık burası bitirdik diye. Üstüm şu an felaket dolu.
Bence şöyle yapalım. Ben direkt burasının bütün tadilatını bitireyim. Hemen tekrar geri döneyim arkadaşlar size. Size sürpriz olmuş olsun. Bakın nasıl bir hale gelmiş. Şimdi öncesi böyle. Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar burası da şöyle bitmiş hali. Şimdi size dışarıdan göstereyim. Bakın kapımız kapandı otomatikman. Çünkü kale on bir dakika sonra yeniden açacak. Bakalım biz içerideyken yeniden açılırsa başımıza ne gibi bir şey gelecek bilmiyorum. Ama kapı kapalı olduğu için buradaki basketbol yerimizi artık kullanamıyoruz arkadaşlar. Burası dışarıda kaldı. O yüzden İko seri üzgün. Hemen girdiğimiz gibi bizi şöyle güzel bir hol karşılıyor arkadaşlar. Burada böyle mektup falan koyup bekleyebiliyorsunuz. Burada mükemmel denilebilecek kadar iyi bir şekilde arkadaşlar gördüğünüz üzere bir tane yemek masamız var. İko'nun klasik koltuğu var arkadaşlar. İko burada takılıyor. Çok güzel böyle bir çim arazi var. Burada böyle radarımız falan filan var. Burada hizmetçilerin böyle bize çalışanların beklediği yerin bir kopyası aslında. Normalde biz burada yemek yiyoruz. İşte lordlar olarak burada hizmetçilerimiz bize yemek etmek için bekliyorlar. Burada çok güzel bir arkadaşlar ışıklı yerimiz var. Oyun içerisinde göstereceğim bu arada. Buradan çok güzel bir girişimiz. Tekrar rafların olduğu bir yer var arkadaşlar. Varillerle falan süsledik. Burada işte pencere manzaralı, balkon manzaralı yerimiz var. Aynı zamanda da yukarı doğru çıktığımız zaman da gördüğünüz gibi her köşe başında güzel güzel şeylerimiz var arkadaşlar. Burada bir tane yatağımız var. Burası benim uyuma odam. Burada böyle yine kapattığım ettim bence. Yani buradaki kaotik yere bile <laughs> rağmen bence çok güzel gözüküyor. Hemen şöyle tekrardan da başlayalım İko istersen base'imize. Şöyle arkadaşlar oyun gözünden de böyle görebilirsiniz. Evet mesela İko otur hocam karşı mesela diyelim. Şimdi İko ile karşı karşı otururken böyle orta çağ filmlerindeki gibi bir havamız var aslında. İko bize atıyor. Ben bayağı acıktım bu arada. Burada gezinmek acıktırıyor arkadaşlar. Şimdi içeriye kurt gelmiyor. Kurt gelme gibi bir sorunumuz var. E, yalan değil. Hani kurtlar içeriye gelmediği için şu an birazcık sorun yaşayabiliyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Mesela burada hayatta kalmak birazcık zor olabilir bazı zamanlarda. Niye zor olabilir diyorum arkadaşlar. Geyik bazen buraya girince geyik bug'lı olarak giriyor. Bilginiz olsun. Ben de bayağı bir hurda falan almışım. Bunları da böyle bırakayım arkadaşlar buraya. Üstümüze kalmasın. Gerek yok. Çer çöpü hemen atalım hocam buralara. Şimdi İko'cum. Yani her orta çağ filminde olan bir olay vardı arkadaşlar. Şimdi İko'yla onu yapacağız bu arada. Mesela az önceki yeri size tekrar göstereyim. Oradan örnek vererek <laughs> anlatacağım. Benim hep dikkatimi çekmiştir çünkü böyle şeyler. Hocam neden yemek masasıyla mutfak arasında bir e, yirmi kilometre var yani? Hani nereden baksanız baya baya uzun bir mesafe var arkadaşlar. Bu da yemek masasında da böyle. Yani yemek masasının bir ucundan diğer ucuna yani böyle bir tuzluk uzatmak imkansız. Bir de hep böyle biri buraya oturur, biri buraya oturur. Şimdi arkadaşlar o yüzden e, İko öncelikle bu kalenin bir lordu seçmemiz gerekiyor. Tabii ki de bu kalenin e, lordunun kim olduğunu herkes çok iyi biliyor. Ama İko, ama İko, ama İko, ama İko dur, İko dur. İko dur. Bak şimdi İko. Sen burada oyuncaklarını oynuyorsun ama önemli bir konumuz var. Bugün senin doğum günün İko.
Tamam mı? O yüzden sizi şöyle masanıza alalım beyefendi. Siz masanızdayken biz size özel yemekler gidelim. Siz hemen doğum gününüz olarak gidin. Arkadaşlar bugün İko'nun doğum günü olduğu için İko'ya burada hediyeler aldık. Onun hediyeleri vereceğiz. Aslında almadık da. Neyse, İko'nun hediyesi gibi görebilirsiniz arkadaşlar bunları. Yani İko'nun e, en çok sevdiği şeyleri birazcık daha toparlayacağız. Normalde klavye videosunda falan filan İko e, benim işte böyle hani işte köle mi neydi? Kral köle mi ne oynamıştık. Öyle bir şeydi. İko benim hizmetçimdi. Şimdi ben İko hizmetçisi oldum arkadaşlar. Çünkü bugün İko'nun doğum günü. Evet. Bu arada arkadaşlar e, sınava girdim çıktım. Bugün çok uykusuzum. O yüzden birazcık böyle şey olabiliyorum. Sınavın da başarılı geçti bu arada arkadaşlar. Bilgi olsun, teşekkür ederim yorumunuz için de bu arada. Onu da geçelim. Neyse hocam. İko abi hemen şöyle ninja atlayışla birlikte. Hocam hocam işte. Yani ya abi bir şey diyeceğim ya. Ya abi senin bu basketbol topu sevdan ne ya? Yine koymuş yanına arkadaşını basketbol topunu. Kendisi orada yemek yemeye çalışıyor arkadaşlar. Neyse bugün bugün A da sensin, paşa da sensin İko, sıkıntımız yok. Hocam öncelikle sizleri İtalyan şefleri olarak köpek balığı ailesinden hamsi buğulama ve çupra. Bu mevsim balıkları bunlar şu anda benim bildiğim arkadaşlar. O yüzden hocam bir tanesini yedim, helal çok canım çekti çünkü hamsi çok severim. Ee, Sayın Lordum bir tanesini ama kusura bakmayın yani çok acıkmıştım. Sizin kolunuzda böyle bir tatlı gelmiyor değil ama koldan da bir ısırık alsam mesela sıkıntı olmaz herhalde. Ama buyurun çorbanız bu. Bu hamsi buğulamayı için ki size iyi gelsin bu İko Bey. Öncelikle bundan başlayabilirsiniz. Tabii siz lordum neyse. Aman efendim. Aman hayır. Basketbol topu düşmüş. Hemen hemen yerine koyalım. Hemen yerine koyalım. Hemen yerine koyalım. Hemen yerine koyalım. Hemen arkadaşlar İko Bey bugün efendim. Bugün doğum günü çocuğu İko. Evet, mutlu oldun mu? Bam! Köpek balığı yemeği desem yanılırdın. Hayır, otur şimdi oraya. Otur. Şimdi İko. Evet. Evet bakın abonelerimizden gelen hediyeleri açıyoruz İko. Bugün abonelerimizden sana bir tane kültüs mücevheri geldi. Bunu da e, zorlu savaşlardan elde etmişler bu arada. Yorumlarda bunu kim verdiğini yazsın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Abi ben <laughs> diyebilirsiniz. Hocam bu hediyeniz yemelik değil bu. Bu hediyeniz. Bu hediyeyi e, lütfen kabul edin öncelikle. E, ondan sonra birazcık daha aboneler size bundan göndermiş. E, ardından ormanın mücevherinin yarım hali. En büyük mücevher, zümrüt bir şey bu. Çok pahalı bir hediye. O yüzden bunu kesinlikle kabul etmen gerekiyor. Çok değerli bir hediye. Ve İko az önce kendim gidip sana ellerinden yaptığım pasta. Bunu hemen yeme. Önce bir dilek tutman lazım. Şu an gidip de dilek tutmam lazım yani yoksa tamam mı? Şu an öncelikle dileğin dile mesela. Dileğin ne olduğunu bize sakın söyleme. Kimse bilmiyorsa zaten hiç konuşmuyorsun. Sıkıntı yok. Ben de masaya çıkıyorum vardı böyle heyecandan dolayı yani İko Bey sizin doğum gününüz olduğu için sizi heyecandan dolayı bunları yapıyor diyorum. Bilginiz olsun. Hocam dileği tuttuysak pasta yiyebilirsiniz. Evet. İko'cum doğum günü kutlu olsun. Şöyle bir alkış yapalım arkadaşlar. İko'nun doğum gününü kutlamış olalım. Tamam İko artık senin lordluğun bitti. Doğum günü bitti bu kadar. <laughs> Tamam mı İko? Ve İko bugün özel, bugün özel sana çok ya efsane bir şeyim var. Daha, daha bitmedi, bitmedi. Gel benimle lütfen. Ben de gel. Arkadaşlar bakın oyundaki belki de en güzel yapılardan bir tanesindeyiz değil mi?
Gel İko, gel İko, üst kata gel abi. Üst katta seni bekliyor olacağım. İko'cum bak. Cam ekran, karşısı manzaralı orman. Burada küs. Sana on numara küsme yeri bıraktım. Bak burada çok iyi küsebilirsin. Yap bakalım. Abi şu an küsmek için hazırlanıyor. Bacaklarını esnetti arkadaşlar. Şu an küsmeye başlayacak şimdi. Hocam cama doğru yapıştı ve küstü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet ama bu sefer küsme yerleri diğerlerine göre çok daha iyi. Dışarıdan da gözükebiliyor. Hani neye küstü anlaşılmıyor. <laughs> Burada ben varım arkadaşlar. Neye küstü anlaşılmıyor ve buradaki doksan dokuz gece serüvenimiz devam ediyor arkadaşlar. Bakalım İko ile biz burada nasıl bir hayatta kalma serüveni yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. İko abimizin doğum günü kutlamış olalım bu arada. İko'cum <clears throat> bir yanıma doğru gelir misin? Ee, bu değerli takipçilerimize, değerli seni seven insanlara, o kadar doğum kutlayan insanlara doğum günü için bir şeyler söylemek ister misin? Belki canlı olarak sesini de söylemek istersin diye düşünüyoruz. Evet İko'cum, seni dinliyoruz. Evet arkadaşlar, İko'yu bekledik birazcık biz ama e, İko ses vermedi. Yani neyi vermiyor o zaman yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendisi konuşmak istemiyor veya çok utanıyor, ikisinden birisi. Ama bu aboneler sana iki bin like atmıştı. Arkadaşlar bu videonun altına lütfen yorumlara yazın. İko konuşmadı arkadaşlar. Bakın siz ona doğum günü <laughs> mesajları attınız ama o konuşmadı ve kaçmayı tercih ediyor. Buraya gel. Buraya gel. Hayatın boyunca kaçamazsın bir şeylerden. Takipçilerin seni seviye ediyor ama o zaman şöyle istiyor arkadaşlar İko. Bakın eğer ki bu videoya fazla değil, öyle beş bin, üç bin, dört bin diye uçmayacağım arkadaşlar, tamam mı? Bu videoya İko'nun doğum günü şerefine iki bin like gelirse, ya iki bin like çünkü çok sık geliyor bize, iki bin like gelirse bundan sonraki videoda İko'yu video boyunca konuşturacağım. iki bin like gelirse. Ama bugün içerisinde, öyle bir hafta sonra falan filan değil. Yarınki videoya kadar bu adamın videosuna iki bin like gelirse arkadaşlar İko'yu bir video boyunca full konuştururum. Sen de konuşursun, yoksa abonelerine büyük ayıp edersin. On binlerce kişi senin doğum gününü kutladı İko. Hak yemek yok arkadaşlar. Herkese hak ettiğini hak ettiğini vermek lazım. İko e, doğum günü çok çok fazla arkadaşınız kutladı. Ben de buradan çok mutluyum gerçekten. İko da çok mutlu. Gerçekten bu kadar bir e, sevildiğini o da bilmiyordu bu arada. Tabii ki de konuşmak zorunda değil ama konuşmak zorunda arkadaşlar. Size bir teşekkür etmek zorunda en azından. O yüzden dediğim gibi bu videoya iki bin like gelirse bir gün içerisinde arkadaşlar İko'yu konuşturuyoruz. Bilginiz olsun. E, İko zaten bunu da kabul eder. Öyle yayınlarda falan filan iki bin like iki bin like demeye benzemiyor arkadaşlar. Videonun konusuna dönecek olursak bu arada İko toplamda on şey kaç gün kaldı? yirmi gün falan filan, seksen kaç gün ya? otuz yo kırk gün falan filan kaldı İko. kırk gün sonra doksan dokuz geceye ulaşacağız inşallah. otuz altı günümüz kaldı. Bu da toplamda dört gün ediyor. İko nereye saklandı arkadaşlar? Asıl sorumuz bence şu anda bu. İko abi nereye saklanmış olabilir ki şu anda? İko abinin saklanmış olduğu yeri bulmamız lazım arkadaşlar. Bu adam bir yerlere yine küsüp girdi ama kim bilir nereye saklandı. Bizden saklanabilmek için <laughs> anında buraya gelmiş. Kardeşim bak, istersen var ya istediğin yere git, tamam mı?
Teşekkür etmek zorundasın. Rıza oyun abonelerine teşekkür. Tamam arkadaşlar, işin şakası bir yana. İko zaten konuşmak istiyordu aslında videolardan önce. Sadece e, birazcık bu arada arkadaşlar hasta olduğu için bir sıkıntısı var. O da en yakın zamanda iyileşir zaten. Ama yarınki videoda İko konuşursun. iki bin like gelirse. Delikanlı gibi. Bakalım doğum günü sonra İko'ya iki bin like gelir mi arkadaşlar? Onu da merak ediyoruz. Böyle isteyince de hani İko'nun doğum gününü like istemek için kullanıyormuş gibi oluyorum ama aslında öyle bir isteğim yok. Sadece e, İko'yu bu mutlu etmesi için vesaire gelmeyeceğini düşündüğü için hem İko'ya böyle bir doğum gecesi olsun hem de bana like atmış olun diye söylüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi gün altmış üçteyiz. altmış üçteyiz gün İko. <laughs> Gün altmış üçteyiz. Bazen e, konuşmayı unutuyorum. Abi base çok hoşuma gitti bak. Çok korunaklı base. Mesela şimdi burasının dakikası bitti mi? Ben bakmak istiyorum bir hocam. on iki saniyesi kalmış. Mesela on iki saniye sonra buranın kapısı açılacak ve geyik buraya mı gelecek? Nasıl olacak abi? Ben buraya oturdum mesela, bekliyorum. Ben, burada yılbaşı arkadaşlar, bakın yılbaşı abiye deyip ediyor. Buradan kapıyı açamıyoruz galiba. Aa, açabiliyorum bir saniye. Açtım arkadaşlar. İko'cum evet. Oyna şimdi istediğin gibi. İstediğin gibi oyna İko. Toplarını ben sana sıra sıra getireceğim. Arkadaşlar İko'yu mutlu, hatta ben de oynayayım İko'yla birlikte. İko gel bakalım. Kim yenecek diye bakalım arkadaşlar. Hop İko, ben atamadım. Ben atamıyorum. Ama çok iyi yakalıyorum. Ee, atamadım. Burası birazcık sanırım bozuk gibi bir şey. Evet, burası zor atılıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Zaten basketboldan pek fazla anladığım da söylenemez yani. Çok fazla bildiğim bir şey değil. Geyik abi hoş geldin. İçeriye girebilecek misin sen Geyik abi oradan? İçeriye giremezsin. Orada takıl sen. Evet arkadaşlar, resmen İko'nun doğum günü videosu. İko, İko, İko yardım, İko yardım içeride. Tarikatçılar kaleye saldırdı. Tarikatçılar kaleye saldırdı arkadaşlar. Şu anda tarikatçılar tarafından bir kale saldırısındayız. Hemen burasını halletmemiz lazım. Tarikatçılar kaleye saldırdığı için şu an çok kötü durumdayız. Ama bir dakika. Bir yerlerde kapıları kapattığım için galiba gelemiyor arkadaşlar. Neyse, çözdük arkadaşlar şu anda. Kalenin tüm güvenliğini e, tekrar ele geçirdik ama yukarıya çıkamayacağız demek oluyor bu. O yüzden ben buradakileri alıyorum. Bunlar rahatça doğabilsinler diye. Herhalde bununla alakalıdır diye düşünüyorum. Hocam bunlar nerede? Nereye gitti bu abiler? Ha, buna mı al diyorsun? Tamam okey. Bunu da alalım. Ee, önce Fener ama ya benim masam gitti ya. Benim masam gitti ya. Bunlar yüzünden masam gitti arkadaşlar. Bir daha kapıyı açmayacağım bu arada <laughs> video sonuna kadar. Onu da söyleyeyim. Evet, İko'nun da basketbol topları gitti. İko şu an çok sinirli arkadaşlar. Havada duran bir tabak var. O tabağın neden havada durduğunu bilmiyorum. Şurasını bir atlatsak zaten sıkıntı yok. Canım gidebilir. Akşam gerçi ya. Akşam olduğu için ben çok rahat şekilde kapışabileceğimi düşünüyorum. Bir de burada çıkacaksın sanırım değil mi? Son kez burada mısınız? Yok. Burada da varmış İko. İko. Abi bunu vuramıyorum. Abi base yaptık ama hocam seni şöyle direkt hemen halledelim. Evet arkadaşlar, yukarı base'i açtık. Şimdi yukarıda bir turlar var. İko sen bekle, beni bekle abi. Ben şuraları birazcık daha e, en başından koyayım.
Buradaki masalarımızı falan. Çünkü arkadaşlar masam çok güzeldi ama masamı bozdular. Ben o yüzden masamı tekrardan geri koymak istiyorum. Benim kimse masamı bozmamalı. Hemen İko'yu da buradan şöyle bir hemen yardıma gideceğimi söyleyelim. Hocam şunu da koyuyorum. Işığı da bırakıyorum. Geliyorum İko, bilgin olsun. Hemen geldim. O olay ne? Olay ne? Burada sıkıntı var. Tamam başladım İko. Direkt taraya taraya. Yani ninja köpek balığı olmanın yararları işte arkadaşlar. Herkes ninja köpek balığı olamaz. Ninja köpek balığı olduğum için çok şu anda iyi durumdayım. Herhangi bir sıkıntım, stresim yok. İko orada lütfen ölme bu arada. Onu da söyleyeyim yani vampir sınıfına sahip değilsin. Benim gibi can yenilemezsin. Bir tane bandaj basmayı ihmal etme. Kesinlikle en mantıklısı bu olacaktır arkadaşlar. Çünkü İko'nun durumu hiç iyi değildi. O benim gibi can çekemiyor. Ben buradaki abi her yere de ben de çıkacağı sanki bilerek her yere koymuşum yani arkadaşlar. İnanılmaz hatalar yapmışız. Her seferinde geri koymakla uğraşıyorum ama olsun, sıkıntı yok. Ben şu kırmızıları gıcık olduğum için kırmızılara gidiyorum. Bu arada en çok kırmızılara gıcık oluyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? Hocam son kez yukarıda da varlar İko. Hemen yukarıdakilere bir saldırı gerçekleştirelim. Şöyle oluyor. Zaten yukarıdakiler kolayca halledilir diye düşünüyorum. Pek bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum buradakilere nazaran. Yani alttakiler birazcık daha zorlu da bunlara kunai saldırısı yapmak pek mantıklı değil. Bir dakika, onu öldürme. Bu bir tane kalsın. Yiyecek stoğum yenilenmesi lazım. Yiyeceklerimi hemen yiyeyim arkadaşlar. Şöyle yemeklerimi yiyeyim. Tamam, okey. İko'yu hiçbir şey bırakmadık zaten. Hepsini hapur hapur yedik valla. İko da aç kaldı arkadaşlar. Tekrardan buradalar İko. Tekrardan buradalar. Burada yukarıda kırmızıya gidiyorum hemen tekrardan. Abi hayır hayır ölme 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 Rıza ölme Rıza ölme Rıza ölme Rıza ölme. Tamam eyvallah. Arkadaşlar bir tırnak canım kaldı. Zor kurtardım kendimi. Ee, vampir sınıfı olduğum için aslında sıkıntı. Yani şey sıkıntısı oluşuyor birazcık. Anlık böyle yemek yemeniz gerekebiliyor. Bir de kunayla takıldık diye birazcık sorun yaşadık. Ama bu da son galiba. Artık son olması lazım. Aynen son. Bir daha da kapıyı açmam arkadaşlar video bitene kadar, bilginiz olsun. Hocam bir daha elmas alalım. İko'ya böyle video esnasında bir on elmas hediye etmiş gibi oluruz. Ee, onu da hemen <laughs> halledelim. İko her şey senin hediyen sayılır şu anda. Buradaki her şey hediye. Hatta e, buradaki zümrüt sandığı da gel sen aç İko. Gel zümrüt sandığı sen aç buradaki. Hemen burada zümrüt sandığı bakalım ne varmış görelim. Bana kazma çıktı az önce. İko'da bu arada çivri zırh var. O kendisini videodan önce bulmuş büyük ihtimalle. Hepsini halletmiş arkadaşlar. O yüzden biz de şu anda İko'ya bir tane daha açtıralım. Bakalım ne çıkacak İko'nun doğum günü hattına. Buradaki yemek İko'nun hakkı. O yüzden bunu yemiyorum arkadaşlar. Ama ben aç kalacağım gibi duruyor. Pek yapacak bir şey yok. Aslında kapı açıkken gidip de böyle bir yemek yesem, daha doğrusu yemek bulsam daha mantıklı olur. Hatta ben gideyim birazcık kurt murt avlayayım. Dışarıda kalırsam çok üzülür müyüm? Ya üzülürüm. Ee, üzülürüm. Çok üzülürüm. Çok üzülürüm. Hayır, dışarıda kalırsam üzülürüm ve bu üzüntüyü yaşamak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden dışarı çıkmayacağım <laughs> şu anda. Dışarı çıkarsam benim için bayağı büyük büyük problemler de olacağını zaten söylemiştik. Şimdi gün yetmiş ikideyiz. İko yemeği yedi ama İko yemeği yedi de buraya alfa kurtlar gelmemesi biraz saçma, sıkıntılı. Aa, o çıkmış ama onu ben kullanmıyorum. Onu ben kullanırsam vampir özelliğim gidiyor çünkü arkadaşlar. Pek de kullanmak istemiyorum. O yüzden bilginiz olsun. İko al sana doğum gecesi. İko al sana doğum gecesi. Ormanın mücevheri ama tam haliyle. Bak bu çok az oyuncuda vardır ha, öyle herkes bunu alamaz İko, bilgin olsun yani. Çok değerli bir şeydir bu baktığın zaman. Öyle herkes olan bir şey değil.
Valla doksan dokuz geceyi çok rahat şekilde geçirdik. Bence aşırı da eğlenceli bir video oldu. İçerisinde kalmak etmek yani bu kadar güzel olacağını ben düşünmüyordum. Keşke böyle daha fazla imkanlarımız olsa ama oyuna sanırım dekorasyon güncellemesi getirecekler. Bu arada önümüzdeki hafta için güncellemeyi ben zaten söylemiştim size bir hafta öncesinden. Yeni gelen eşyalar var arkadaşlar. Bu yeni gelen eşyalar oyuna eklenecek. İşte burada e, hani zor moda alınca böyle değişik eşyalar çıkıyor. İşte mutasyona uğramış böyle lanetlenmiş eşyalar falan gibi. Öyle eşyalar gelecek. İşte bunun e, baltası falan filan gelecek. Yani daha güçlü itemler geliyor ama yine aynı itemler e, gibi itemler geliyor. Bir de sandık eklenecek oyuna işte. E, o çıkan ağacın sandığının bir değişik şeklinde bir ekleme olacak oyunda. Bilginiz olsun. Onun haricinde daha değişik bir içerik gelir mi bilmiyorum. En son bunu söylemişlerdi. Bundan sonraki hafta ne gelir onu hiç kestiremiyorum. Çünkü oyun güncellemeler konusunda bence kendisini çok fazla ilerletti. Sadece şu geyik yaralandı güncellemesi yarım kaldı. Yarasa güncellemesi birazcık yarım kaldığı için arkadaşlar onu bekliyorum. Eğer ki yarasa yaralandı güncellemesinin yanına güzel bir güncellemeyle pekiştirirlerse bence çok güzel olur. Çünkü bu zor mod çok yakıştı arkadaşlar oyuna. Zor modda e, bu arada beş bin like gelirse kalacağımızı söylemiştik. Hala aynı şey geçerli ama beş bin like o videomuza daha gelmedi arkadaşlar ve kalan günler on bin günler. Yani on bin günü hileyle kalmamışlardır. Hile yaptıklarını düşünmüyorum on bin gün için ama on bin gün demek arkadaşlar çok fazla saat demek. Abi biz seni izleyeceğiz, bizim için yapar mısın? Yaparım, sizin için canımı veririm. İşin şakası bir yana. Sizleri çok seviyorum ama e, on bin gün dediğiniz şey çok fazla bir saat gerektiriyor. Yani sizlere buradan lütfen söylüyorum, bilginiz olsun. Bu bir oyun arkadaşlar ve oyuna bence günde iki saat üç saatten fazla ayırmayın. Hani çok oynamak istiyorsunuz falan, hadi iki saat oyna, hadi üç saat oyna, bir şey demem ona ama e, onun haricinde bir kitap okusanız size çok daha faydalı olur. Bunu da bir abiniz olarak söylüyorum. Hem de Köpke Balığı Rıza oyunu olarak söylemek istiyorum. Çünkü dediğim gibi mesela biz bin gün hayatta kaldık. Yani o bin gün hayatta kaldığımız video esnasında dahi çok sıkıldık yaparken. Yani hiçbir şey yapmadan sadece duruyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Öyle bekliyorsunuz falan böyle. Hani işte bin, günler bin bin geçsin falan filan gibisinden. Hani böyle günler geçip ediyor ve fazla saatinizi alıyor. E sonucu ne oluyor? E öyle eğlencesine. Ya benim için bin günden fazla bir gün yapmam bu arada bu oyunda. Bilginiz olsun. Ee, yani beş bin like gelirse tabii ki de yaparım. Gidip o video işte adını siz söyleyin. Ee, on bin günü geçeyim. Hatta yani on beş bin günde kalırım. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi sizlere arkadaşlar böyle şeyler tavsiye etmiyorum. Kesinlikle ekran başında çok fazla süre geçirmek iyi değil. Hayatta her şeyin fazlası zarardır arkadaşlar. Çok suyu içersen de zararlı, çok çikolata yersen de zararlı, çok yemek yersen de zararlı, çok fazla video izlersen de zararlı, çok fazla her şey yaparsan e, zararlı. O yüzden her şeyi lütfen dozunda yapın. Oyunda lütfen ama lütfen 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 dozunda oynayın. E, bazen <laughs> yorumlarda görüyorum çünkü abi iki yüz gün kaldım, üç yüz gün kaldım, beş yüz gün kaldım. Arkadaşlar oyun doksan dokuz gece kalma üzerine kurulu. Yani benim buradaki gecem kaldı mantıken. doksan dokuz gecede biter abi. Başka bir olay yoktur. Hatta şimdi gelin doksan dokuzuncu gece doğru direkt geçelim abi. Ve arkadaşlar doksan dokuzuncu güne giriş yaptık. altmış bir dakika kırk saniyede yapmışız bu arada.
Şöyle videoyu kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, buradakini de bir base haline getirdik ve doksan dokuz gece yine ışık aldık aynı şekilde. Başka video fikriniz varsa lütfen yorumda yazmayı ihmal etmeyin. Video beğenmeyi, like atmayı aynı şeyi zaten ama ikisini de yap. Yani bir kere basın like tuşuna, yoksa dislike atarsınız. Ee, yorum atmayı, hype atmayı ihmal etmeyin. Bir de arkadaşlar yorumlarda bugün İkon'un doğum günü, İkon'un doğum günü kutlayalım. Dediğim gibi bu videoya iki bin like gelir diye düşünüyorum. Geldikten sonra da arkadaşlar İkon'un sesiyle bir video çekiyoruz komple bir şekilde. Bilginiz olsun. Tabi böyle her dakika konuşmaz benim kadar ama yine ara sıra böyle e, bir sonraki videoda İkon sesini de duyarız. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.